Diş çektirdiniz ve her şey yolundaydı. 2-3 gün sonra zonklayıcı, ağrı kesicinin bile fayda etmediği bir ağrıyla karşılaştınız. Bu nedir? Alveolit yani dry sokettir. Kemik soketi diş çekiminden sonra pıhtıyla dolar. Bu pıhtının 48 saatten önce yok olması maalesef alveolite neden olur. Sigara kullanımı, hararetli bir şekilde çalkalamak, hararetli bir şekilde tükürmek, buranın bakımını iyi yapamamak alveolitin nedenlerinden biridir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız acil bir şekilde hekiminize başvurun. Özel solüsyonlarla, pansumanlarla bu ağrıyı en azından hafifletecektir. En önemlisi çekim sonrası uyulması gereken kurallara uymak ve alveolit gibi bir problem yaşamamak.